Ha tekrar başlattım ya. Tekrar başlattım, yapacak bir şey yok.
Herkes tanıtayım mı abi ya?
Herkes şöyle gez.
Şey, tanıtımı yaptın zaten.
Ya yirmi sekiz dakika yaptım.
Ağır topları tanıt. Şöyle biraz gez istersen, bilmiyorum.
Yemek yemedik abi ya.
Gel bitir artık. Ne baştan
Her fırsatta Büyük Ankara Dostluk Kupası'nı söyleyin ama.
Naci abi sen devam et ya. Sana her şey, sana her şey yakışıyor. İnanamıyorum şu an yaptığım işe inanamıyorum yani.
Vallahi görüyorsun.
Vallahi yani. Kim, ben mi?
Yakup.
Hakan abi, mutfağa bir gelsene Hakan abi. Beyaz saçlı Hakan abi.
Abi dur sarılayım ya.
İyi misin?
Hamdolsun, sen nasılsın? Ulan tanıyamadım ya.
Kuşu da bırakmayacakmış başka. Yok orospu çocuğu bu kadar kalabalığa kuş mu bırakılır diyor abi. Bu kadar kalabalığa kuş mu bırakılır amına koyayım?
Yasin abi seni konuşturacağım abi.
Ne oldu, kuş yok mu? Kuş yok diyor. Allah Allah.
Ne yapıyorsunuz?
İyi abi.
Lan bakıyorum amına koyayım, bu Oğuz değil mi?
Tanıyamadın mı?
Tanıyamadım.
Ben de seni tanıyamadım ya.
Ben de
Ya bir insana her şey yakışır mı ya?
Aynaya bakın, ben de tanıyorum.
Saçı uzatıyorsun yakışıyor, kısaltıyorsun yakışıyor, anlamadım. Nasıl buldun abi mekanı?
Burayı mı?
Aha.
Evet, güzel.
Senden iyi olmasın. Seninkinden iyi olmasın iyi ya. Senin eski mekan da çok iyiydi.
Severim Burhan abi, iyidir ya.
Ne yaptın abi kuşları?
İyi, yaramaz bir şey yok.
Yarın göreceğim inşallah. Abi hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler abi.
Tanıyabilir miyiz sizi?
Otursana oğlum.
Bülent adım. Yeni mahalledeyim ben de.
Yeni mahalleden.
Yemin ederim daha o
Konuşturayım mı abi sizi?
Çalamam. Ben senden beyaz sakallı erkeği çalabildim mi?
Abi kim?
Çalamadım.
Yasin abi gidiyorum.
Kardeş biz Canın sağ ol, Allah'a emanet.
Var mı isteğin? Abi size konuşturabilir miyim?
Tabii ki kardeşim.
Bu e, Ankara'nın nezih kuşçularından.
Senin çocukluk arkadaşın mı abi?
Abi.
Aynen. Kuşla bir alakam yok benim. Hayvan severim ben. Fil besliyorum.
Kardeş buna fil götür, ona da bak.
Askerlerden var mı?
Var olmaz mı? Oo, hep de özel olsun.
Yalan söylüyor.
Abi herkes istiyor, çöksünler artık.
Tamam, satarız.
Sen, senden oraya. on sekiz bin lira.
Onlar yirmi bin liraya satıyor, ben de bir milyar. bir milyar. Kampanya.
Abi afiyet olsun.
Gökyüzünde duran bölük bölüktür. Ayrılık elinden ciğerim ezik. Ölü muhabbette sonu ayrılık.
Kolay gelsin.
Depreştirme eski yaram çok derin,
Telefon sana mı kaldı?
Necdet Yıldırım'ın
Biliyor biliyor bana öyle
çok
He.
söyledim.
Kuş besliyor mu?
derin, çok
Abi istiyorum ya.
Ne var ne yok?
derin.
Her şey var.
Uçan kaçan? Hangi renk? Takkalı, perçemli, paçalı, paçasız.
Ölü muhabbette sonu ayrılık.
Facebook'tan Yusuf Türk diye girsinler.
Depreştirme
Heh,
Hepsini görürler.
eski yaram
kendi reklamını da yaptın.
Tabii.
<laughs> Bana da hayır ya, yiyemedim vallahi çekmekten.
derin, çok derin,
Hadi eline sağlık.
çok derin.
Abi kümesler nerede ya? Selamünaleyküm. Ayakkabıyla mı giriyoruz abi?
Marmara Oyun Kuşu Başkanı Federasyonu Orhan Erikçi Bey'i buraya alıyoruz.
Ayakkabısız mı? Evet, kamera arkası. Abi çok teşekkür ederiz. Herkes çok memnun.
Biz de teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık kardeşim.
Hoş bulduk.
Hakan abi gel Hakan abi.
Hedefimiz burası arkadaşlar.
Arkadaşlar öncelikle hayırlı akşamlar.
Merhabalar Türkiye.
İstanbul'dan geliyorum. Adım Orhan Erikçi. Marmara Güvercin Federasyon Başkanıyım. Arkadaşlar eee Burhan abi sağ olsun aradı. Biz de bu güzel oluşumda buluştuk. Arkadaşlar sizden ricam şu. Kuşçu camiası olarak hepimiz biriz, diriz. Buna emin olun. Biz de İstanbul'da bir yarış yapıyoruz. iki bin beş yüz kişi olarak. Arkadaşlar şunu demek istiyorum. Kimse kimsenin kuşunu karalamasın. Kimse kimsenin hakkında bir şey konuşmasın. Burada bakıyorum ki ne yazık ki İstanbul'da da oluyor. Burada demeyeyim de yani her yerde oluyor bunlar. Arkadaşlar bir oluşum varsa Aydın abiye, Adil abiye, Necdet Başkan'a birlik beraberlik günüdür. Burada aslında Rekabet güzel bir şeydir. Yarışlar güzel bir şeydir. Her zaman yarışmacı arkadaşlar kazanır bu konuda. Çünkü biz de İstanbul'da üç dört kupa var. Ee, biz de orada yapıyoruz. Maksatımız burada şudur. Buna emin olun. Arkadaşlar hepimiz oyun kuşuna hizmet diyoruz. Ben M G F'ye girdiğimde İstanbul'da ilk başlangıcı iki bin üç en eski kupa olarak söylüyorum. altmış yarışmacıyla başlayıp şu anda iki bin beş yüzlere bulduk. Yani şunu demek istiyorum. İnsanlar seyisliği öğrendi. Kuş uçurmayı öğrendi. on beş yaşındaki çocuk bile şu anda kuş uçuruyor. Bu bizim için büyük bir ödüldür. Oyun kuşu arkadaşlar gerçekten çok zahmetli bir iş. Çok böyle e, emek vermek gerekiyor bu işte. O yüzden arkadaşlar Ankara'daki bütün dostlarımı selamlıyorum. Birlik beraberlik günü diyorum. Arkadaşlar rica ediyorum her zaman İstanbul, Adıyaman'dan Diyarbakır'a kadar bütün güvercin dostları birlik beraberliğe çağırıyoruz. Ama arkadaşlar ne yazık ki bakıyorum ki biz güvercin sevenler olarak bir at yarışı kadar olamıyoruz. Bir federasyon olamıyoruz. O da nedendir? Birlik beraberliğimiz yok. Aslında baktığımız zaman bütün Türkiye'de bütün başkanlar oturup hep beraber birlik beraberlik olup da güzel bir şekilde federasyonlar altında çok güzel yarışlar yapabiliriz. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum. Ben birazdan İstanbul'a yola çıkacağım. Hepinize sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Alemin kralı Naci Polat.
Abi bakıyorum ama birbirimizden yine vazgeçemiyoruz. Ben Adil abinin yirmi senedir tanıyorum.
Nasıl gidiyor?
Vallahi değişik bir şey, bilmiyorum.
Ama yine bak aynı masaya geliyor. Bir bakıyorum ki adam ertesi gün bakıyorum bu adama kanki olmuş.
Merhaba canlıcı Naci abi.
Ben Burak şey yapıyor. Yeterli, bayağı bir çekim yaptı.
Fransa Takla Kulübü Başkanı, Sayın Başkanımız. Ben de ilk defa burada karşılaşıyorum.
He, Davut Bey.
Aramızda çok sekiz yüz kilometre var.
Davut Kara Davut.
altı yüz kilometre mi tam emin değilim şu anda da.
Şimdi yayını durdursun Necdet abi. Bir yemek yesin. Daha yemek yemedi.
Tamam.
Yeterli olmaz mı ya?
Tamam. Ver bana. Çok teşekkür ediyorum kardeşime.
Rica ederim.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Önder Oğuzhan Ayhan, herkese selamlar.
<laughs> Allah razı olsun. Şöyle ben alayım sazı elime. Arkadaşlar Büyük Ankara Dostluk Kupası'nın işte burada e, birlik ve beraberlik gücünü görelim.
Teşekkür ediyoruz abi.
Burhan, Burhan sağ ol Orhan Başkanım.
Başkanım özellikle
Hoş geldin, ayağına sağlık.
başkanım bu oluşumu düzenlediğiniz için size teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Biz kuşçu camiası olarak kanal güvercin seviyoruz. Başka bir şey sevmiyoruz. Birlik beraberliğe davet ediyoruz. Tek istediğimiz bu.
Aa, inşallah. Temennimiz o.
Arası nasıl peki abi?
Ee, Dostluk Kupası'nın Necdet Başkan'ı tebrik ediyorum. Gerçekten e, anladın mı? E, güzel bir organizasyon yapıyor. Canlı yayınlar olarak kendisi zaten aynen güzel bir şey yapıyor.
Profesyonel bir
Zaten biz de kendi aramızda bir başkanla bir kampanya yaptık.
Aynen öyle, aynen. Tam.
Ağaç başlatma kampanyası. Hep beraber sonuna kadar yapılan bütün yarışların arkasındayız.
Allah razı olsun başkanım, sağ olasın. Biz çıkmıyoruz orada. Arap Tuncay.
Ya bir eğilsene ya. Eğil eğil.
Heh. Şöyle. Şöyle. Şöyle bakalım. Ben şöyle bitireyim bunu.